O ekip otolarında oluyor.
Ha, biz ekip otolarına alışırız demek ki.
Nasıl yani, anlamadım.
Ay bilmiyorum. Ay sen bilmiyorsun. Ya bizim başımıza neler geldi? Biz daha önce silahlı saldırıya uğradık, kaçırıldık, ölümlerden döndük. <laughs> Yani resmen bizim hayatımız film gibi. Hayatımız. Ne oluyor anlamadım. Bir şey mi oldu?
Yok canım. Bir şey olmadı Kadercim.
Anlaşılan benden daha çok tehlike atlatmışsınız.
Evet evet ya bayağı bir şey geldi başımıza.
Yani bence biraz abartıyorsun Kader.
Yo abartmıyorum.
Abartıyorsun, abartıyorsun.
Hayır ya, ya daha hepsini anlatmadım bile, özet geçtim kızım. <laughs> Neler geldi başımıza?
Ay çok özür dilerim. Sen utandın. Ay sen utandın komiserden. Ay özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben sustum, sustum. Çok özür dilerim. Aa, sustum. Yok canım. Ne utanacağım? Yani hem utanacak bir sebebim yok ki. Yani çok saçma.
Peki.
Küs müyüz? Ne zamana kadar surat asmaya devam edeceksin?
Songül sen bana neden güvenmiyorsun?
Nasıl yani, anlamadım.
Bugün Kader'i telefonumu karıştırırken yakaladım. Evren'i aramış. Evren'in kızı olduğundan şüphelendin değil mi? Ben seni evde bırakıp dışarıda kızlarla geziyorum öyle mi?
Hayır. Ben kimseyi aramasını söylemedim. O kendi aramış.
O zaman şüphelendiğini anlamış olmalı Songül. Anlatmışsın işte, durup dururken niye böyle bir şey yapsın?
Ya hayır ya, şüphelenmedim. Sadece dün akşamki gerginlikten bahsettim ona.
Aramızdaki gerginliği sen çıkardın Songül. Benim için bir sorun yoktu. Hala da yok.
Var Güney. Aramızda bir sorun var. Ya eskisi gibi birbirimizi anlamıyoruz artık. Sanki iki farklı hayat yaşıyor gibiyiz. Sen üniversiteye gidiyorsun. Ben atölyede ütü yapıyorum. He, evde mutlu değilsin. Zehra ablaya sinir oluyorsun. Ne bileyim, belki eski hayatını özlüyorsundur. Artık sık sık annene gitmeye başladın. Eski arkadaşlarınla buluşuyorsun.
Çünkü Zehra ablaya katlanamıyorum Songül. Sıkılıyorum, bunalıyorum. Bunu anlamak neden bu kadar zor?
Aşkım. Lütfen taşınalım o evden. Lütfen. Yeni bir ev tutalım kendimize. Yeni bir hayat kuralım. Lütfen yalvarıyorum sana.
Ya yapamam Güney. Zehra abla kardeşimin annesi. Onları nasıl yalnız bırakayım? Bırakamam.
Yani ben bu hayatı yaşamaya mecburum öyle mi?
Ya hayır, mecbur değilsin. İstiyorsan git tabii ki. Hiçbir şey için seni zorlamıyorum. Ama onları yalnız bırakamam.
Bu mu çözümün? Benim gitmem öyle mi?